Bugün Türkiye ve Mısır ortak açıklama yaparak karşılıklı olarak büyükelçilerin atanması kararını duyurdular. Bu karar ne zaman uygulamaya geçecek ve bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz Türkiye ve Mısır bölgelerinde güçlü iki kardeş e, ülkedir. E, tarihi, coğrafi, kültürel, stratejik ve inanç bağlarından dolayı bu iki önemli ülkenin birbirlerinden e, ayrı kalma lüksü yoktur. E, bu perspektiften hareketle iki ülke Sayın Cumhurbaşkanı'nın iradeleriyle bildiğiniz gibi birkaç yıl önce bir süreç başlatıldı. İlk aşamada istihbarat diplomasisiyle bu süreç e, yürütüldü. Burada istihbarat başkanlarını e, belli aralıklarla bir araya geldiler ve konuları bir noktaya taşıdılar. Daha sonra dışişleri heyetleri e, devreye girdi ve en son noktada bildiğiniz gibi e, Kasım iki bin yirmi ikide bir vesileyle e, Doha'da bulunan e, iki Sayın Cumhurbaşkanı e, bir araya geldiler. E, ve burada alınan kararlar muhaciyesinde daha sonra Dışişleri Bakanları bir araya gelerek e, konuları ilerlettiler. Bugün aldığımız ortak kararla e, Mısır ve Türkiye olarak e, karşılıklı büyükelçilerimizi atıyoruz. Bu geldiğimiz aşamada da e, normalleşme çalışmalarında artık önemli bir aşamayı da geride bırakmış olduk. Bundan sonra ilişkilerimiz siyasi, ekonomik ve diğer bütün alanlarda e, büyük bir hızla ilerlemeye devam edecek. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın ve e, devletimizin iradesi de bu yönde.
E, Kur'an-ı Kerim'in yakılması İsveç'in NATO üyeliğini etkiler mi? Vilnius'a kadar bir e, üyelik e, söz konusu olabilir mi efendim? Teşekkür ediyorum her iki bakana da.
كما قلت سيدي العزيز، نحن في المملكة ندين هذا هذه الجريمة عملا يعكس ثقافة الكراهية، عملا لا يمكن تبريره بأي شكل من الأشكال، ونؤكد بأن تعزيز الاحترام المتبادل يتطلب احترام الأديان واحترام الرموز الدينية للآخر.
E, tabii ki ben söylediğim gibi e, Ürdün olarak e, biz e, bu cinayeti tabii ki e, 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 kınıyoruz. Bunu hiçbir zaman e, başka türlü açıklayamayız. Bunun izahı yoktur. Ve tabii ki burada karşılıklı saygı çok önemli. E, dinlere karşı dini simgelerin e, karşılıklı olarak e, saygı duyulması gerekmektedir.
فموقفنا واضح في إدانة هذا الفعل، وأعتقد أننا جميعا يجب أن نتحرك
Hepimiz burada birlikte hareket etmemiz gerekmektedir.
للعمل مع المجتمع الدولي ومع منظمات المجتمع الدولي لتجريم مثل هذه الأعمال ورفضها، لأنها لا تسهم إلا في تأجيج التوتر.
Birlikte çalışmalıyız. Uluslararası toplum olarak, S T K'lar olarak bu tip saldırıları kabul etmememiz gerekiyor, reddetmemiz gerekiyor ve
نحن ديننا ديننا وثقافتنا يدعوان إلى احترام الآخر، يدعوان إلى ثقافة الحوار، يدعوان إلى تعظيم المشترك واحترام المختلف.
dinimiz, kültürümüz başkasına saygı duymamızı emretmektedir. Burada olan tabii ki diyalog kültürü çok önemli ve çeşitlilik olmalı.
وبالتالي عندما نقول عندما نقول بضرورة وقف من هذه الأعمال، نحن ننطلق من حرصنا على أن نحترم بعضنا البعض
Biz şunu söylüyoruz, bu tip eylemlerin durdurulması gerekmektedir ve Birbirimize saygı göstermemiz gerekmektedir ve bu şekilde karşılıklı olarak saygı içerisinde ilişkilerimiz olması lazım olmasına birlikte hareket edeceğiz ve e, uluslararası düzeyde de bildiğiniz gibi e, burada e, reddedildi ve e, kınandı ve bunu bir hiçbir şekilde tabii ki fikir özgürlüğü olarak izah edemeyiz.
ونعزز التواصل والاحترام المبادل بيننا. فهذه قضية أعتقد يجب أن نتحرك جميعا للتأكد من إدانتها دوليا ورفضها دوليا واتخاذ الخطوات التي لا تسمح بتبرير هذه الأعمال الأعمال تحت أي ذريعة كانت، حرية تعبير أو غيرها من ذلك. حرية التعبير لا تعني الإساءة للآخر، حرية التعبير لا تعني الإساءة لمقدسات الآخر، وبالتأكيد لن نقبل بأي شكل من الأشكال الإساءة للقرآن الكريم والإساءة لرموزنا الدينية.
Burada başkalarının kutsal yerlerine kötüleyerek bunu yapamazsınız. Böyle bir şey olamaz.
Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Türkiye olarak biz de İsveç'in özellikle orada olan Kur'an yakma hadisesini en şiddetli şekilde kınadık, tepki gösterdik ve göstermeye de devam edeceğiz. Bu çerçevede İslam İşbirliği Teşkilatı'nın İcra Komitesi olağanüstü bir şekilde toplandı. Orada çok ciddi kararlar alındı. Dünyanın çeşitli çevrelerinden de bu menfur olaya tepkiler geldi. Bu tepkilerin giderek daha organize, daha nitelikli ve daha sonuç alıcı olmaya yönelik çalışması için devam edeceğiz. Çünkü yani bu ne ilk ne de son olacak eğer nitelikli tepkiler ortaya konmazsa. Özellikle İsveç'te bu türden eylemlerin kamu koruması altında yapılması, polis kordonu altında yapılması tabii çok daha düşündürücü bir olay. Ee, İsveç'in NATO'ya üyeliğinin tartışıldığı günlerde İsveç güvenlik sisteminin provokasyonları engellemeye yetmeyen bir yapıda olması ve NATO'ya daha fazla güç değil, sorun getirir bir görüntü çizmesi açıkçası stratejik açıdan, güvenlik açısından da bizi düşündürüyor. İnanç olarak sahip olduğumuz değerler açısından olaya zaten büyük bir tepkimiz var. Fakat diğer taraftan stratejik ve güvenlik değerlendirmesi itibariyle de söz konusu İsveç'in NATO'ya üyeliği olduğu zaman bunun bir yük mü getireceği, bir fayda mı getireceği konusu artık daha çok tartışmaya açıktır. Terörle mücadele konusunda İsveç'in geçtiğimiz ay aldığı bir takım kararlar var. E, yasal uygulamalar var biliyorsunuz. Bunların pratikte uygulanmasını e, göreceğiz. E, bu maksatla yapılan daimi e, komite toplantıları var. Dördüncüsünü e, Türkiye'de yaptık. E, ayın altısında da e, Brüksel'de NATO Genel Sekreterinin davetiyle bir toplantı daha olacak Vilnius zirvesi öncesinde. E, biz Türkiye olarak hiçbir zaman için zaman baskısının e, bu konuda bir e, metot olarak kullanmasını tasvip etmedik. Biz prensipli olarak e, konuya yaklaştık. E, Madrid'de mutabık kalınan anlaşma çerçevesinde İsveç tarafının tıpkı Finlandiya'da olduğu gibi yükümlülüklerini yerine getirmesini bekliyoruz açıkçası terörle mücadele açısından. Terör örgütlerinin e, Stockholm sokaklarında rahatlıkla her türlü eylemi organize edebildiği, gösteriş ve protesto etkinliklerini yapabildiği, para toplayabildiği, çatışma bölgeleriyle insan trafiğinin olduğu, sınırlarından giren herhangi bir mülteci kisvesindeki insanlara ne amaçla geldiğini sorulmadığı, yani kısacası bilerek veya bilmeyerek bir e, ev sahipliği yaptığı bir ortamda e, tabii ki bizim e, profesyonel olarak güvenlik değerlendirmesi açısından e, şu anda çok olumlu bir tablo çiziyor olmamız mümkün değil. Ama tekrar ediyorum, e, biz prensiplerle hareket ediyoruz. İsveç eğer gayretlerine devam eder, e, ev ödevini yerine getirirse e, tıpkı Finlandiya örneğinde olduğu gibi e, her zaman için başka alternatifler de mevcut. Ama e, terörle mücadele zaten başlı başına İsveç için bir problem alanı iken kutsal değerlere e, hakaret edilmesine izin veren e, bir e, atmosferin olması, İsveç'teki güvenlik sisteminin algısının bu provokasyonlara engel teşkil edecek bir mekanizma üretememesi ve önleyememesi açıkçası bizi daha da fazla e, düşündürüyor. E, tabii bütün bunların hepsini biz e, dikkate alıyoruz. E, yani Sayın Cumhurbaşkanımız da konuları yakından takip ediyor. E, ayın altısında yapacağımız toplantı neticesinde e, tekrar e, durumları gözden geçireceğiz.
Thank, thank you, Mister Minister. This is the end of our press conference. Can I invite you for a, before the stage for a handshake?
Peki.